Bu çekilen fotoğrafların alabilme şansın var mı? Bana yollama şansın var mı? Yani
Biz kullanmadan kimseye dağıtmıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra başlıyoruz.
Çekmedim.
Neyin adresi olursa
Okula asarım yani.
Şöyle şu tam pencerede.
Enerji çıkıyor, neredesin? Hayır.
Nasıl gidiyor çekiminiz? Üstad, kaset yetecek bir şekilde oluyor mu?
Evet, önce siz deyin hocam. Ee, bu çalışmalar hakkında kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Şu anda Anamur'dayız. Ee, yazlık kampındayız. Yaptığımız şu andaki ders bölümü Filipin'den gelen eskrim denilen eskrima, avcı eskrima e, savunma sanatı. Yani ateşsiz her türlü e, araç ve gereçle, silahla kendini savunabilmek. Şimdi elimizdeki olan sopa ama sokakta her zaman sopa yok yanında. Ya eşimin yanında el çantası olabilir, e, çek kartı olabilir, a- arabasının anahtarı olabilir, cep telefonu olabilir. E, herhangi bir eline ne geçerse, tarağı olabilir, e, ne geçerse onunla kendini müdafaa etmesi için e, kullandığımız bir araç ve gereç elimizde olan bu savunma sanatı.
Sokakta meydana gelebilecek her türlü e, olumsuzluğa karşı kendini savunma teknikleri geliştiriyorsunuz.
Evet. Tabii e, çantası çekildiğinde elindeki cep telefonunla ya da elinde anahtar, e, arabasını açarken anahtar, anahtarınla müdahale etmesi için her çeşit e, durumlarda, her pozisyonda sokakta kendini müdafaa etmek için e, geliştirilmiş özel bir savunma sanatı. Avrupa'da da çok popüler.
Evet. Evet. Neler söyleyeceksiniz? Eşiniz e, bu sanatın e, profesörü durumunda söylüyorum. Profesyonelce bu işi yapıyorlar.
Eşim e, zaten öyle tanıştık eşimle.
E, bir dakika. Evet.
Eşimle öyle tanıştık. Eşim e, en az on beş yıldır e, Wing Chun denilen Çin'den gelen bir savunma sanatı, kadınların geliştirmiş olduğu savunma sanatını böylece tanışmış olduk. Şu anda dört çocuğumuz var ve eşim tabii bir ara mola verme mecburiyetinde kaldı. Bu durumda şu anda yaptığı ders çalışmalarına yeniden başladı ve genç çocuk grubu ve gençlerin grubunu yetiştirmekte ortalama otuzda elliye varan bir değişen rakamda öğrenciye Almanya'da hitap ediyor evimizin altında olan okullar.
Evet. Neler söyleyeceksiniz?
Neler diyeyim? Eee, eşimle bunu yaptığımı çok gurur duyuyorum yani. Emm, çok seviyorum. Çocukları eğitmeyi çok seviyorum. Kadınlarla şu anda ders e, veriyorum kadınlara. Eee, işte çok seviyorum. Başka bir şey diyemem aslında. Hiç e, şu ana kadar e, öyle bir şey olmadı. Yani savunma olarak yani. Em, ama olsa bile yani herhalde içimizde olan bir şey, öğrendiğimiz şey zannedersem savunuruz yani kendimizi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bak, sadece öyle değil. Mesela ben tabii tabii tabii. Mesela ben buradayım. Ee, savunma halinde hani bir vuracak. Bekle. An hemen bir vuruyor. Vur vur durmaz bam diye bir geliyor hemen. Ve bunu geldiğini ben biliyorum. Neden? Vuracağı yer yüzde doksan dokuz burası. Ayağıma vuracak tabii ben vuracağım. Olacak olan ne? Bakın şu. Okey. Bu, bu arada vurduktan sonra fazla açmamak ya da bunu buraya aldıktan sonra eli burada tutmak. Ya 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 ya. Çünkü çok sert olabilir. Kafama gelir. Böylece vurduğum zaman ne eline e, şey yapmak istemiyoruz, karartmak. Sadece e, durumu düzeltmek yetiyor. Bir elinin bir parmağının kırılması elinin yetiyor bize. Sopasını silahını kaybetmesi yetiyor. Okey. Böylece bakın saldırıda yani savunmada buradayım. Ya da yandan vuruşta bak şimdi vuruyor ve buradan da olur. Yani Elinde sopa yok. Benim durumum değişebilir şimdi. Mesela. Ee, Hasan? Saldırıyor. Ne yapacağım? Nedir? Kontrol. Kontrol. Kesinlikle çıkaramaz bunu. Sıktım mı da çok acayip bir acılar verir. Kemiği şuradan çıkaracak bir yere kadar gelebilir. Direkt kemik üzeri sinire bastığı için de müdahale etmesi çok zor. Eğer geç kalırsam iki elimle tutar. Ve vurması da oradan zor. Okey. Mesela sopayı Hasan şunu al. Onu bırak. Saldırıyor. Ne yapıyorum? Bak böyle yanlış. Ne? Ya parmağıma vur. Artistik yapmak yanlış. Yani e, insan en büyük silahım konuşmak. Okey? En büyük silahımız her zamanki konuşmak. O anda arkadaş yapma, evde dört çocuğum var, ben bir şey yapmadım sana diye fazla ileri değil, yakın durmak. Ve bakın bu duruşum da sakıncalı olabilir yakın olursam. Neden? Sopa çoğu insan sağla vuruyor. Aşağıya kaydığı an ayaklarıma gelir. Eğer kesiyorsa şuraya gelir, iç damara. Ve evet, Türkiye'de herhalde ölüm kolay olur. Doktorlar her yerde yok. Biliyorsunuz tehlikeli. Böylece burada mıyım? Bakın. yüzde doksan sağla vurduğu için geleceği an gücü kesip yakın gel. Gerçekçi gibi ay buradayım. Aldım sopayı. Bunu böyle alırsam bundan sonra onun başına gelecekler bana sorulur hakimde. Avrupa'da öyledir hiç olmasa. Neden? Çok basit. Ben o kadar iyiysem, sopayı silah elinden alıyorsam onu cezalandırmak benim hakkım değil.
Kanunlar.
Evet. Onu da düşünmemiz gerek. Unutmayın ben on beş senedir özel birimlerin hocalarının hocasıyım.
Evet.
Böylece e, neden tutuluyorum, seviliyorum? E, kırmadığım, vurmadığım için, etkili teknikler ürettiğim için. İnsan çok önemli. Çünkü biz onu, o kararı biz veremeyiz. Eğer zor durumda kalırsam savunmam amaçlı giderim sınırlara kadar. Ama ben o kadar iyiysem değil mi? Sopayı elinden aldıysam saldıracağı bir anda bakın bir, üstten saldıracaksa iki, bakın. Bak. Bilek,
Ondan sonra ha, arkaya çevirip kelepçe.
dirsek. Tabii tabii tabii. Ya da bakın. Buradan kol. Şu kolu bakın şöyle. Hiç kesinlikle aynı şey yapmış gibi ama bu bekle de biraz kolunu tutayım da olmaz. Saldırıyor iki mesela. Bakın ne yaptık? Aldık. Geliyor. Nerededir? Buradayız. Ya da şurada. Gırtlak kesinlikle serbesttir. Ölüm tehlikesi yoktur. Ama direkt onuncu sinire basar. Vagusa iner ve müdahale etmesi çok zorlaşır. Ve beni aramaz, sopayı tutar.
Biliyorsunuz neresi acıyorsa can orada. Burayı tutar ve çekmesi zor. Okey, bakın. Birincisi. Ya da buradayım. Geliyor. Bakın iç. Bakın buradan. Biraz da. Okey. Çok. Ve vurabilir misin Hasan onunla? Yok, yemez. Bak böyle gider işte. Anladınız değil mi? Ama vurmuş olsaydım mesela sopayı elinden aldım, bam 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 vursam çok tarafı şey kırılabilir. Ve bir de sarhoşsa, eğer herhangi bir bağımlıysa, etkili uyuşturucu almışsa vurduğumu zaten anlamazlar arkadaşlar. Ve faydası da olmaz şu an. Belki yarın olur. Şimdi değil. Ama her tarafını kırdıktan sonra bu faydası da olmaz. Okey. Böylece sopa.
Doğal olarak ne oluyor? Sıkı değil mi?
Evet.
Sen bana vurdun. Haliyle ben birinci vuruşu yapıyorum.
Kesinlikle. Acayip. Acı var. Kafaya vuruyorsun. Çok acayip.
Direkt.
Bakın. Bırak geliyor sağ sol.
Keseceksin. Sonra kestim.
Bak iç. İç.
Devamında içeri giriyorsun. Bunu yapalım önce, sonra oraya geç.
İç. Ve bakın sopayı tutuyorum.
Gel. Önce bunu yap.
Bakın.
Yap yap.
Gidiyor.
Bu, bu daha iyi oldu gibi.
Acımaması için böyle tutun biraz.
Böyle.
Ha, insan böyle tutmuyor ama böyle tutuyor. Böyle acıyınca böyle yapıyor. Tam şuraya sinire basıyor.
Böyle Şunlara ileri bir
Ben çünkü dersi ben verdiğim için sana al. Yetiştiren ben olayım. Vuran şey yapan şey değil. Amacımız başka. Oldu.
Ben de yiyeyim mi? Daha boynumu uzatacağım.
Şimdi yani ben öğretmen olarak ders veriyorum. Olay o. Okey.
Şöyle yap.
Şimdi Hasan uzun tutma. Okey. Sol eline dikkat. So, okey Hasan. Yandan saldır.
Buyurun buyurun geç.
Kayıt mı var abi?
Geçin buyurun geç.
Seç birini. Yağlı güreş var abi.
Ja, kijk. Das ist richtig. So.
Evet şimdi.
Tamam mı? Gel
Bir tane mi?
Bir tane.
Ne yapıyor?
Dersin modern Türk erkekleri artık Avrupa'da böyle dövüyor hanımlar. <laughs> Artık Wing Chun adı altında. Altın yaparsın. Alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt. Okey, sallıyorum. Allah Allah. Hayır, o kadar mı?
Fazla.
Yenge, beyiniz bir hayli uğraştı ama herhalde dövemedi.
Fazla kaçtı. Evet.
Evet.
on üç sene oldu. Beceremedim.
<laughs>
Evet.
Hala çalışıyoruz ama.
Çalışıyoruz.
Bir gün dövebilecek misiniz yoksa?
<laughs> Tehlikeli olmaya başladı hanım artık. Herhalde bir iki çocuk daha yapacağız. Biraz daha şey yapsın. Hızlı çalışıyor. <laughs> Okay. Yeah.